Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iki bayramda da yaptığı duası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Allah'ım! Muhakkak ki ben senden rızan üzere yaşanıp nihayete erecek tertemiz bir hayat, istikamet üzere bir ölüm, rüsva etmeyen ve ayıplarımı açmayan bir dönüşle ahirete gidiş istiyorum. Ey Allah'ım! Bizi tevbe fırsatı tanımadan ansızın helak etme, aniden azabınla yakalama ve bizi herhangi bir hak ve vasiyeti icra edecekken imkanımızı kaybetmekten, aceleye ve telaşa düşmekten dolayı kifayetsiz, yetersiz bırakma. Ey Allah'ım! Biz senden iffet, günahlardan utanma duygusu, zenginlik, insanlara muhtaç olmama, takva, haramlardan sakınma vasfı, hidayet, doğru yola erişme ve dünya ile ahiretin güzel akıbetini istiyoruz. Ayrıca senin dinin hakkında şüphe etmekten, haktan ayrılıktan, riya ve sümadan yani gösteriş ve işittirmekten sana sığınıyoruz. Ey kalpleri dilediği tarafa çeviren Allah'ım! Bizi hidayet buyurduktan sonra kalplerimizi kaydırma ve bize tarafından bir rahmet bahşet. Şüphesiz ki karşılık beklemeden bolca bağış yapan Vehhab sensin. Ancak sen. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.